Evet arkadaşlar, flash bir haber ile birlikteyiz. A yüz bir'den kırtasiye ürünleri ile ilgili bir açıklama geldi arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe günü kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Ama sitede bir haber verildi arkadaşlar. Kırtasiye ürünleri için beklemede kalın. Ö-, okuldan önce haydi A yüz bire kampanyası çok yakında deniyor arkadaşlar. Ucuzun da ucuzu kırtasiye ürünleri çok yakında A yüz bir'de arkadaşlar. Büyük ihtimal yirmi iki Ağustos olmadı arkadaşlar. yirmi iki Ağustos'a düşünüyoruz biz. Zaten kanalımızda bunun haberini vermiştik sizlere. otuzunda da büyük ihtimal BİM getirecek arkadaşlar. Yani Ağustos'un son haftası iki büyük market bombayı patlatıyor arkadaşlar. Ama hafta sonu yirmi dört yirmi beşte A yüz bir büyük bir güzellik yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Onun için takipteyiz. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar. Anında haberdar olmak için bildirim zillerini açın. Teşekkürler arkadaşlar.